Tamam.
Yanıyor işte.
Kullanımına giriyor üzerindeki koyduğun ekstra ışıklar, sarı farlar ve de şu diğer eklentili ışıklardan dolayı bir ceza işlemi olacak. İşlemi arkadaşım o bitirsin.
Arkadaşın doğum gününe gideceğiz abi buradan daha. Bak telefonda.
Bu arabayla mı gideceksin?
Ya bu arabayla gideceğiz abi. Başka arabamız yok zaten.
Araba bağlanırsa
Ya inşallah bağlamazlar abiler ya. Yaparlar artık bize bir güzel. Alo. Dur şeye çıkacağız şimdi haberle.
İşlemi yaptıktan sonra aracın trafikten men yedi gün sonra tekrar bu şekilde denk gelirse araç bağlanır.
Hangilerini? Hangilerini sökmem lazım?
Üzerindeki orijinal dışında olan tüm ışıkları sökmen lazım. Bak şu öndeki iki tane büyük farı ve diğer yaktığın sarı farları. Orijinalden öncelikle.
Arazi araçlarının hepsinde oluyor. Araziye gidince vesaire onlar. Hediye bunu vereceğim diyor.
Şuraya imzanı alayım.
ne kadar yazıyor?
Şuraya.
Aynen.
Tamam, bu ceza makbuzu. Evraklarını alabilirsin.
Hediye şu an burada. Hediyeyi vereceğim arkadaşa, takdim edeceğim.
Haberlere çıktı da abiler çekiyor falan diye.
Bunlara, bunlara, şunlara.
Abi kamerada ne diyorduk? Doğum günü hediyesi diyorduk değil mi?
Kardeşim doğum günü hediyesi, doğum günü kutlu olsun. Gel kardeşim, öpeyim seni, gel.
<laughs> Ce- ceza yerine gitti.
Nice mutlu senelere, hayırlı uğurlu olsun, ceza senin.
Ceza yerine gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Abi doğum günü çocuğu.
Ya gözünüzü seveyim, elimizde olan son parayı da aldırdınız burada abi. Adamlar bana hediye alacaktı, şimdi ceza ödeyeceğiz. Ne olacak böyle?
Şimdi huzurlarınıza takdim ediyorum.
Valla bak ceza. Ya
Buyur kardeşim
Ne olacak böyle?
cezamız doğum günü çocuğu bu.
hediye.
Şimdi bana hediye alacaklardı, bunu bana ödetiyorlar.
Şuna diyorum lan.
Nasıl olacak bu iş? Ya vallahi bilmiyorum ki, bin dokuz yüz falan ne bu ya? Kaç para bu?
bin dokuz yüz lira.
bin dokuz yüz lira abi. Beni çağırdılar, ben doğum gününe adamları götürüyorum. Nasıl olacak abi bu?
Bak buraya gelmeden de bak videoyu da göstereyim. Çocuğa verdik direkt şeyi. Bak görüyorsun abi. Şunu kısalım.
Ya bu mudur yani benim hak ettiğim bin dokuz yüz lira mıdır abi benim hak ettiğim hediye?
Bak cezayı verdik yani. Görüyorsun abi.
Ama olmuyor böyle. Gerçekten. Ne yapacağız?
Doğum günü bak doğum günü çocuğu dedim, doğum günü çocuğunu getirdim.
Kaç yaşınıza girdiniz?
yirmi altı yaşına girdim abi. Yani bunu nasıl ödeyeceğimi düşünüyorum. Tek unutamayacağım şey bu. Nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyorum. Bunun hesabını kim, nasıl, nereye verecek? Bunu hiç bilmiyoruz abi. Göreceğiz. Zaman bize bunu gösterecek.
Ben, benim hiçbir suçum yok. Bak doğum günü için ışıklandırmalı arabayla gidiyorduk. Parti yapacaktık. Kop kop yapacaktık. Cezayı artık ödeyecek.
Ben dedim ama o arabayı alma dedim. Aynısının turuncusu vardı, ışıksızı, onu al dedim. Gitti onu aldı. Bence onun ödemesi lazım.
Ben, ben ödemem.
Bunu kim ödeyecek?
E bana ama şimdi baktığın zaman da abi burada benim ismim de yazmıyor yani. Kamil Kubilay yazıyor. Ama biz mi ödeyelim? Ne yapalım?
Ben, ben bence Sivaslı abi bize yardımcı olur. Bir de Ordulu abi var burada.
Abi bu işi çözsen çözsen sen çözersin abi.
Ordu Ordu Ordulu abi var burada.
Ordulu abim.
Bence bence yaparlar.
Bu işi biz çözemeyiz ama bu yeni yılın ve son cezası olsun.
İnşallah abi hepimiz için.
İlk
Trafik kurallarına uyalım.
Ye,
Uymayanları da uyaralım abi. Yani çok kötü.
alkol içmeyelim.
Alkol kullanmayalım. Emniyet kemerimizi takalım. Kırmızı ışık ihlallerine dikkat edelim. Makas atmayalım. Yani dikkatli olalım. Yani bu caddede olan şeyler sürekli devam ediyor.
Minimum
Böyle bu bitmez abi. Ama bu cezaların da bir sonu gelsin artık.
Fehmi Bey, yeni yaşınız kutlu olsun.
Eyvallah, çok sağ olasın abi.
Doğum gününde de olmaz ki be abi. Gözünü seveyim yani. Yazık çocuğa, yazık ya.
Tut da yanına al.
Özel eşyam varsa onlar da al hepsini yanına. Bizi değiştirdi. Beyaz tişört, eşofman gibi.
Tamam.
Kaç çıktı?
Tamam diyene kadar kesmeden üfleyelim. Buna el koymak durumundayız.
Bunu kötü ama yani. Yani çok kötü var.